Ben fakirim, tamam mı? Ben burada yaşıyorum. İlk zengine git, sonra bana gel. Sonra kanka sen Eren, sonra sen gel beni aşağıla.
Tamam. <clears throat> Başlattığın zaman söyle.
Bunları silemiyorum ya. Of. Ya git ya.
Başladı.
Ne kadar güzel bir gün ya. Bari sahilde güneşleneyim. Şöyle geri durayım da.
Of of, karnım kazınıyor.
Bu kim ya? Aa, çok sıska birine benziyor.
Merhaba.
Ay ne, ne merhaba diyeceğim sana, pis fakir, iğrenç kokuyorsun ya.
Öyleyim. Deme öyle. Sokakta kalıyorum ben.
Öf. Nerede kalıyorsun, göster bakayım.
Sokakta burada kalıyorum.
Burada mı kalıyorsun?
Evet, burada kalıyorum. Param var mı biraz?
Ay, hep leş gibi kokmuşsun.
Simit alayım.
Param var ama sana yok.
Nasıl bana yok? Karnım aç.
Bir kere havla vereceğim.
Çocuklarım aç.
Havla vereceğim.
Hayır, avlayamam. Öyle bir şey yapamam.
Çocuğun mu var?
Evet, çocuğum var. Üç tane.
Annesi yaşıyor mu?
Yaşamıyor.
Aa, o zaman ben sana kıyamam ya. Al bunu al.
Teşekkür ederim.
Yemek ye, çocuklarını doyur. Hadi. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Teşekkür ederim. Aslında fakir değildim. Senin gibi çocuklar bulunca da onları dolandırıyorum. <laughs>
Oh my God.
Oh yeah.
Kimseye, kimseye güvenmeyin dostlar. Berkay'ın kanalı her zaman bilgi ve gerçekleri sunar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, kimseye güvenmeyin. Ben de parasını geri veriyorum. Ve arkadaşlığımız sonsuza kadar devam ediyor.
Uhu. Görüşürüz.